Evet, geldiğimiz yerden çıkışa geçtik. Gel böyle. Evet, ben de bunu merak ediyordum işte. İnsanlar karşılaştığında nasıl oluyor?
Вот такими камнями, видишь, забивают. А вот это дверь будет сейчас, кстати, наверное, да?
Where are you from?
From Ukraine.
Oh.
Аккуратно.
Evet.
Devam. Burada bir kilit taşı var. Kapının kilidi. Bu insanlar burayı neylerle kazdı ve nasıl oldu da yerin bu kadar altına girdikleri halde yıkılmadı. Evet, buraya girmiştik.
Abi exit.
Bir oda daha. Çıkış buradan. Evet, Ukraynalı arkadaşlar da geliyor. Devam. Oturma odasında biraz soluklanalım mı?
Şuraya baksana.
Kanter içinde kaldım. He?
Oğlum şey yazmıyor.
Burası geldiğimiz yoldu galiba değil mi?
Çıkış exit.
<laughs>
Yok ya, burası farklı. Allah be. Öleceğiz bunlar, çık her çık. Hele vallahi gel, helal olsun ya. Takip ediyorum kendime. Erol çık gel. Bunu aldım.
Sırtım tosmaya başladı. Allah, yemin ediyorum kuru kafa zannettim onu. <laughs> Taşmış.
Taş. Burası niye de
Abi ne kadar çok inmişiz. Çık çık bitmek bilmiyor.
Ama burası ayrı.
Evet. Oh.
Bunlar eskiden bu kadar inmiştir. Ufakmıştır burası.
Aha ahır bile var lan burada.
Evet.
O tarafları dolaştık mıyız?
Hayır.
Abi daha gidiyor burası böyle. Burası da böyle gidiyor.
Kim yapıyor be? Kim? Tabii değil mi?
Ne tarafa?
Burası banyo etme yerleri bile.
Abi yine geldiğimiz yer aşağı iniyor herhalde. Yo. İn bakayım.
Bak.
Böyle bir köprüden geçmedik.
Oradan bak banyo. Yazı var mı?
Hamam.
Aman burası.
Bence burası hamam. Abi buradan bir daha gidiyor. Burası neymiş?
Çiziyor mu?
Var abi hiç.
Abi aman işte burası.
Allah Allah Allah.
Aman burası aman. Aa, adamlar ne yapmışlar ya.
Abi burada, burada bir de tek tek odalar var hamam olan. Gel bak. Gel bak, tek tek odalar var hamam olan.
Evet.
Burası karma kullandıkları galiba. Hep beraber. Burada da kişiye özel sanki. Pis suyun döküleceği yer orası.
Hayır bir şey ne güzel değil mi?
Abi merdiven yapmış adamlar.
Buradan pis su buraya gidiyor herhalde.
He?
Pis su. Burası ne? Burası kişi özel. Hayır.
Evet, hamamı da gördüm. Hacı pis su buraya dökülüyor bak. Görüyor musun? Buraya geliyor, buradan dökülüyor. Adamlar kanalizasyon sistemi bile kurmuş.
Burası ne ya?
Hüseyin, inanmayacaksın. Gel bak nereye çıktı.
Burası. Ee,
Hadi.